Bir kardeşimiz Anneler Günü adı altında bir gün ihdas edip o gün annemize hediye vermek, o güne katılmak e, caiz olur mu? İslam'a açıdan bunun bir sakıncası var mı diye soruyor. İslam'da Anneler Günü diye muayyen bir zaman yok. Fakat Müslümanlar her gün anneleriyle alakadar olacaklar, anneleriyle ilgilenecekler. Anneler Günü'nü Batılılar ihdas ettiler, onlar icat ettiler. Çünkü buluğ çağına çocuklar, kızlar, erkekler ulaştıkları zaman evden ayrılıyorlar. Anneleri, babaları onları bırakıyor ya da kendi hayatlarını kurmalarını çocuklarından istiyorlar. Aradan aylar geçiyor, haftalar geçiyor. Çocuklar anneleriyle, babalarıyla bir daha buluşamıyorlar. Anneler günü, babalar günü aslında Batı'da çocukların aileleriyle en azından yılda bir defa buluşabilmeleri, bunun için temin edilmiş, icat edilmiş bir gündür. Fakat İslam'a baktığınız zaman Kur'an-ı Hakim, Lokman suresinde de diğer surelerde annenin babanın ne kadar önemli olduğunu ifade ediyor. Anneyi babadan daha öne geçiriyor. وَوَصَّيْنَا الْاِنْسَانَ بِوَالِدَيْهِ حَمَلَتْهُ أُمُّهُ وَهْنًا عَلَى وَهْنٍ وَفِصَالُهُ فِي عَامَيْنِ اَنِشْكُرْ لِي وَلِوَالِدَيْكَ. Yani bu ayet-i kerimeye de baktığımız zaman Allah Teala anne babaya vurgu yapıyor fakat anneyi daha öne geçiriyor. Hamilelik döneminde çocuğunu nasıl zor şartlarda taşıdığını, dolayısıyla annenin çocuk üzerinde ne kadar hakkı olduğunu son tahlilde de Cenab-ı Hak kendisine kulluğa davet ediyor. Sonra anneye babaya teşekküre çocuklarını çağırıyor. Böyle emri var, böyle bir telkini var Rabbimizin. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadis-i şeriflerine baktığımız zaman da yine anneyi görüyorsunuz. Birisi Allah Resulü Aleyhisselam'a geliyor. Kiminle sohbet yapmasını, kimin üzerinde daha çok hakkı olduğunu ifade ediyor. Allah Resulü Aleyhisselam anneniz diyor. Tekrar soruyor. Üç defa anneniz, dördüncü de babası olduğunu söylüyor. Yine Esma, Ebu Bekir Efendimizin kızı radıyallahu anha, annesi müşrike bir kadın Medine'ye geliyor. Kızını görmek istiyor. Fakat Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Esma o kadar bağlı, o kadar sadakati var. Annesiyle görüşmek istemiyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a soruyor. Annem müşrike, annemle bu halde görüşebilir miyim ya Resulallah? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sıli ummek buyuruyor. Annene sıla yap. Annen müşrike bile olsa üzerinde hakkı var, hakkını ifa et.
Birisi sırtında annesi Kabe-i Muazzama etrafında tavaf yapıyor. Topal ayağıyla dönüyor, tavaf ediyor. Tavaftan sonra sırtında annesi var. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a geliyor. Diyor ki, hel eddeytu hakkaha, anneme karşı hakkımı ödeyebildim mi ya Resulallah? Efendimiz buyuruyor ki kardeşlerim, kale la ve la bi zafretin vahide. Hayır. O annen seni karnında taşırken bir iniltisi var ya, o bir iniltinin hakkını bile ödeyemedin, onu bile eda edemedin. Yani anne bu kadar önemli. Batılılar annelerini başka bir evde yaşamaya mahkum ediyorlar, mecbur ediyorlar. Çocuklar annelerinden, babalarından ayrılıyorlar. Onları yalnız yaşamaya mecbur ediyorlar. Fakat İslam öyle değil. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme bir sahabi geliyor, Efendimiz de istişare ediyor. Cihada gideyim mi yoksa evde mi kalayım? Efendimiz aleyhissalatu vesselam buyuruyor ki annen var mı? Evet annem var deyince فَلْزَمْهَا فَاِنَّ الْجَنَّهْ عِنْدَ رِجْلَيْهَا. Buyuruyor ki git annenin yanına dön. Cennet annenin yanında. Cenneti annene hizmet ederek kazanabilirsin. Annenin ayakları altında. Yani cihattan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o sahabiye annesine hizmet etmeyi daha önemli kıymetlendiriyor. Annenin yanında kalacak, anneye hizmet edecek. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin, Kur'an-ı Hakîm'in anneye karşı olan bu kıymetine baktığınız zaman İslam'da anneyi çocuğun önünde abideleşen, mahyalaşan bir mürebbiye, bir muallime olarak görürsünüz. İslam alır, erkek gibi kadını onun hayatını da değiştirir, onun hayatına da müdahil olur. Hansa var kardeşlerim. Arap'ın en büyük şairelerinden Hansa. Tam kırk yıl öldürülen kardeşine ağıt yakıyor. O kadar içerlenmiş, o kadar acısı, o kadar ızdırabı var. Fakat Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme iman ediyor. İman ettikten sonra Allah Resulü aleyhisselamdan sonra da uzun yıllar yaşıyor Hansa radıyallahu anha. Kadisiye Savaşı'nda dört tane oğlu cihada katılıyor. Cihada katılmadan önce onları çağırıyor. Diyor ki anneniz saliha, azize bir kadın. Babalarınız belli, iffetim ortada. Şimdi sizi gönderiyorum. Sizden izzetle, şerefle Allah Resulü Aleyhisselam'ın sancağını taşımanızı istiyorum anneniz olarak.
Dört tane oğlu gider, muharebeden sonra yanına gelirler. Çocuklarının, erkek evlatlarının dördü de Kadisiye'de şehit oldu. Nasıl söyleyecekler? Bunun tereddüdü içerisindeler. Söylesek mi yoksa sonraya mı tehir etsek? Neticede karar veriyorlar. Hazreti Hansa'ya çocuklarının şehadet haberini bildiriyorlar. Ellerini kaldırıyor, diyor ki Elhamdülillahillezî razakani bi şehadeti evladi. Çocuklarımın şehadetiyle beni şereflendiren Allah'a hamdü senalar olsun. Ya Rabbi, senden şunu rica ediyorum, niyaz ediyorum. Çocuklarımla cennette beni bir araya getir, cem eyle. O metanet var. İşte bu anneler, o annelere bu salabeti, bu metaneti İslam veriyor. Onlar da evde çocuklarının öğretmeni oluyorlar. Sonra onlar da İslam yolunda, insanlık yolunda kahramanlıklar izahar edince o anneler bununla iftihar ediyorlar. Dünyada acıları var, ızdırapları var fakat ahiretle teselli buluyorlar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin etrafında çocuklarını, İslam çocuklarını bu şekilde yetiştiren, terbiye, teskin eden onlar yüzlerce kadın sahabi var radıyallahu anhunne. Peki şimdi Batı'nın böyle annesi yok, böyle kadını yok. O kadınlar çocuklarını kendi hayatlarını idare edecek çağa, zamana gelince evden ayırıyorlar. Gidin diyorlar, kendi nafakanızı kazanmakla sorumlusunuz, mükellefsiniz. Batı'da olanlar, Batı'yla bir şekilde iletişim içinde olan kardeşlerimiz oradaki aile yapısını biliyorlar. Yani bu annelerle çocuklar arasında sonsuza kadar devam eden, dünyada kaldıkları müddetçe süren bir kopukluk olmasın diye anneler babalar gününü ihdas ettiler. Bir delikanlı evden ayrılıyor. Bir kızla beraber oluyor. Kız erkekle beraber oluyor. Sonra sürekli böyle hayatlarında değişen kadınlar var, değişen erkekler var, bozulan, dağılan aile hayatı var, kurumu var. E en azından yılda bir de gitsinler, annelerini görsünler. Ya kimsesizler yurduna, yuvasına gidecekler. Orada yılda bir defa annelerini görecekler. Peki eğer İslam'da bu millet anneler gününü Batılılar gibi kutlamaya başlarsa kardeşlerim, böyle bir hayata devam ederse, o hayatı, bu anneler gününü icat eden o hayat yarın bizim cemiyetimize, bizim toplumumuza da gelebilir. Yani o kültür bunu bize taşıyacaktır, getirecektir. Sonra bugün Anadolu'da da, Türkiye'de farklı noktalarda görüyorsunuz.
Gelir düzeyi yükselen aileler, çocuklar annelerini, babalarını evde kendi çekirdek aileleriyle birlikte saklamaya ikna, ikna edemiyorlar. Yani içeriden, belki eşten vesaireden itirazlar var. Artık o da içeriden gelen bu tepkilere Kur'ani ve Nebevi terbiyeyi tam almadığından dolayı dayanamıyor, alıyor annesini, babasını götürüyor bir devlete ait bir kuruma, kimsesizler yurduna ya da bakım yuvasına, evine teslim ediyor. O anne baba orada ölümü bekliyor. Dolayısıyla kardeşlerim, eğer çocuklar başka bir şehirdelerse annelerini mutlaka bayramlarda imkanları varsa gelecekler, görecekler, ziyaret edecekler. Yani belki bu şekilde anneler günü olacak onların. Ama kesinlikle Batılıların yaptığı gibi o kültürün icat ettiği, ihdas ettiği anneler gününü Müslümanlar kutlayamazlar. Hayatlarına bunu taşıyamazlar. Peki kutlarlarsa bu haram olur mu? Haram olmaz. Annenize belli bir günde getirip bir takım hediyeler vermek. Ama bu Batılıların uygarlıklarını İslam medeniyetinden daha yüksek, yüksek görme duygusuna Müslümanları mahkum eder. Bu bir aşağılık duygusudur. Çocuklara, nesillere intikal ederse işte bu intikal, bu virüs Müslümanların yakın bir zamanda ailelerini batıda olduğu gibi yok eder kardeşlerim. Bizde o başta da okuduğum hadis-i şerifler ve ayet-i kerimede de ifade edildiği gibi her gün annenin günüdür. Çocuklar sürekli anneleriyle, babalarıyla meşgul olacaklar.